Son araştırmalarda bilim insanları insan gözünün bugüne kadar tanımlamadığı yepyeni bir renk keşfetti. Olo. Bu renk, bildiğimiz hiçbir ana renk, ara renk ya da tonla açıklanamıyor. Çünkü gözdeki koni hücrelerini klasik renk kombinasyonlarından farklı bir şekilde uyarıyor. Olo rengi, beynin renk algı sisteminin sınırlarını zorlayan özel bir ışık dalga kombinasyonu sayesinde ortaya çıkıyor. Normalde göz, kırmızı, yeşil ve mavi konilerini belirli oranlarda uyararak yeni renkler oluşturur. Ancak olo rengi bu konileri alışılmışın dışında daha önce ölçülmemiş bir senkronizasyonla harekete geçiriyor. Araştırma ekibi, deneylerde katılımcıların Olo'yu tanımlamaya çalışırken zorlandığını belirtiyor. Çünkü Olo herhangi bir renge benzemiyor, daha çok zihinde yeni bir görsel kategori açıyor. Bazı katılımcılar Olo'yu gerçek gibi ama açıklanamayan, bazıları ise gözün içinde parlayan bir ton şeklinde tarif etti. Bu keşif sadece ilginç bir görsel fenomen değil. Renk körlüğü tedavilerinden ekran teknolojilerine, sanal gerçeklikten sinir bilim araştırmalarına kadar pek çok alanda yeni kapılar açabilir. Özellikle gelişmiş ekran panelleri, Olo'yu gösterebilmek için tamamen yeni bir piksel dizilimine ihtiyaç duyacak gibi görünüyor. Bilim insanları hala Olo'nun tam fiziksel spektrum karşılığını belirlemeye çalışıyor. Yani bu renk sadece insan beyninin bir yorumu mu, yoksa ışığın doğasında gerçekten yeni bir kategori mi var? Henüz belli değil. Ama kesin olan bir şey var. Renk algısının evreni sandığımızdan çok daha geniş. Ve Olo, bu evrenin yeni kapısı.